Abdullah İbni Busr radıyallahu anh diyor, bir adam geldi, ya Resulallah, dinin şeriatları çoğaldı. Bana bir şey söyle az öz, ona sarılayım kurtarayım. Bakın adam bedevi çok oldu diyor. Bana bir şey az öz söyle sarılayım ona kurtarayım. Bak Resulullah ne tavsiye ediyor. Demiyor namaz kıl, çok ibadet et, çok zayıf. Bak ne diyor. La yezalu lisanuka ratben min zikrillah. Ağzın devamlı Allah'ın zikriyle ıslansın. Yani insan konuşurken ağzı ıslanır. Demek ki dilin durmasın, devamlı hareket etsin. Arkadaşlar dil esnektir. Bakın gıybette, çene çalmakta saatlerce otururuz, meclislerde konuşuruz. Yorulmaz dil. Kemik yok içinde. O zaman niye boş durduruyoruz bunu? Şeytan bizi kötülükte, gıybette, boş laflarda konuşturur. Biz hayırda kullanalım bunu. Hayır nedir arkadaşlar? He? Zikir. Allah'ı zikretmek. Kur'an okumak zikirdir, zikretmek zikirdir, tesbih etmek zikirdir, <clears throat> ibadet etmek zikirdir, davet yapmak zikirdir, ders yapmak zikirdir. Hepsi zikirdir.